Verdim.
Allah razı olsun.
Ondan sonra görev başladı.
Güzel. Sevindim.
Dedim ki ne olur ne olmaz dedim. O kadar hassasiyetimiz var bizim.
İyi. Allah razı olsun.
Ee, bizde bir tane biliyorsunuz ama e, sekreter var.
Alıyor, bir şey veriyor yani.
Yani iki üç senedir çalışıyor.
Rabbim
Maşallah bütün hafızasına
Siz de sağ olun. Kaymakamım da sağ olsun. Ben yaşadığımız bir olayı söylemek istiyorum.
sevildiğinizi bilin diye söylüyorum. Herkese çay var mı diye sor.
Bunda beş sene bir öğretmen, siz e, eğitimcisiniz. Bir eğitimci beş sene bir çocuk için orada durur mu? Üst kata çıkamadı diye eşim o odada giriş kapısında tuvalet...
Bu demin e, bahsettiğiniz kardeşimiz değil mi? Sizi çok takdir ediyor sevgili e, dostumuz, kardeşimiz, arkadaşlar da. Çalışmalarınızdan da çok memnunlar.
Benim adresimi nereden aldınız? Yanlış almıştım.
Değerli arkadaşlarım, Allah hayırlı uğurlu etsin, Rabbim utandırmasın. Bu işbirliğini ve protokolün hizmet noktasında e, Şahinbey'e, Gaziantep'e, Deva Hastanemize ve taraflara, Türkiye Sakatlar Derneği olmak üzere hepimize ve sevgili vatandaşlarımıza ve muhatap hizmet ettiğimiz Halk Eğitim, Şahinbey Halk Eğitim Müdürlüğümüz de dahil olmak üzere e, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü kardeşimizin de imzası var. E, e, hayırlı olsun diyorum. Bu manada da sevgili Beyhan Tahmazoğlu Yönetim Kurulu Başkanı arkadaşımıza özellikle ve hususen güzel hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sadece buna münhasır değil teşekkürüm. Deva Hastanesi olarak yaptığı hizmetler başta olmak üzere özellikle sosyal sorumluluk projelerinde e, tutunduğu aktif tavır tarafımızdan yakinen takip edilmektedir. Şahinbey ve Gaziantep'i kucaklayan, Gaziantep'i kucaklayan bir çıta vardır, kendisine bir yüksek seviye vardır. E, Tahmazoğlu ailesine de yakışanı yapmaktadır. Ve ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Sevgili Hulusi Kalender e, yılmaz ve yorulmaz bir savaşçıdır.